Halil Ferah. CHP bu ülkeyi ne zaman yönetti de her şeyin suçlusu oldu? Son dönemde ekonomi bozuksa CHP yüzünden, eğitim çökmüşse CHP'den, dış politikada yalnız kaldıysak yine CHP suçlu. Neymiş efendim, bu ülkeyi hep vesayetçi zihniyet yönetmiş. Bunlar zaten yıllarca devleti ele geçirmiş, halkın iradesine rağmen iktidar olmuş. E hadi o zaman bir hafıza tazeleyelim. 1950'den itibaren başlayalım saymaya. 1950-1960 Adnan Menderes 10 yıl. 1965-1993 arasında farklı aralıklarla Süleyman Demirel toplam 15 yıl. 1983-1993 Turgut Özal yaklaşık 10 yıl. 1990'ların kayıp yılları Çiller ve Yılmaz dönüşümlü toplamda yaklaşık 10 yıl. 2002'den beri Erdoğan. Peki ya CHP? 12 Eylül'le kapatıldı. 1990'lara kadar ortalıkta yok. Sonrasında birkaç koalisyon ortaklığı o kadar. Ecevit'in de başbakanlığı toplamda 6 yıl bile etmiyor. O da CHP çatısı altında değil, zaten DSP ile. Şimdi tekrar soralım. Bu ülkeyi kim yönetmiş? Neredeyse 70 yıl boyunca sağ partiler iktidarda. Ama işler sarpa sardığında faturayı hep CHP'ye kesiyoruz. İnanılmaz bir siyasi sihirbazlık bu. Ekonomi çöker CHP zihniyeti yüzünden. Eğitim sistemi delik deşik olur tek parti dönemi etkisi. Dış politikada herkesle kavga edilir Atatürkçü diplomasi yüzünden. Sanki son 20 yılı Marslılar yönetiyor da CHP dışarıdan taş koyuyor. Öyle bir mantıkla ne hesap sorulur ne de çözüm bulunur. Çünkü sorumluluk yanlış kişilere yıkılınca asıl sorumlular hiç hesap vermez. İşin komiği şu, CHP bu kadar etkiliyse bir zahmet iktidarda olsun artık. Madem her şeye gücü yetiyor, ülkeyi fiilen yönetiyor, o zaman sandıkta da kazanabilmeli değil mi? Ama yok. Hem hiçbir seçimi kazandırmıyorsun, hem de her fatura senin önüne geliyor. İktidar olmasan da günah keçisi kontenjanın baki. Gerçek şu, Türkiye'nin sorunları onu yönetenler tarafından yaratıldı. Yani kim iktidardaysa sorunlar onun eseridir. Korkmayalım artık. Aynaya bakmanın zamanı geldi de geçiyor.